Evet, merhabalar tekrardan. Ee, harika bir haberim var. Neden? Çünkü tablet kılıfım geldi. Yani e, iki gün falan oldu zaten. Dünden önceki gün söyledim ya da dün söyledim, tam hatırlamıyorum. Ve tabletimin kılıfı geldi. Böyle bak. Harika bir kılıf ve klavyeli aldım. Tamam mı? Bak dokusu zaten. Yani dokusuna laf yok. Dokusu mükemmel. Mükemmel. Harika. Bak bir de dur. Evet, şimdi bu tabletimizin kılıfı. Tırnaklarıma bakın. Neyse. Şimdi bunu ee, böyle kılıfı var ya.
Hadi aç artık.
Böyle kitap gibi kılıfı harika. Zaten magnetli. Böyle açıyorsun. Böyle bir daha açalım. Ya tabii normalde böyle duruyor.
Al kırdım kırdım.
Ve klavyeli aldım. Yani zaten klavye için istiyordum. Ama zaten kılıfı da yoktu.
Pantolonlarım yoktu.
Ve kalem yeri tam oldu. Daha büyük olur falan hani diye bekliyordum. Apple'a göre yaptıkları için genelde. Ama bu benim tabletim modelinde olan bir kılıf. Hani arkadan böyle görünüyor. Ve hani magnetli ve bunun arkası zaten full metal. Yani bu şekilde. Ve harika yani. Mesela bu kılıfı pıt yapıp kenara da koyabilirim.
Tecnologia.
Aynı şekilde getirip bunu böyle bu şekilde yerleştirip bak buraya da koyabilirim, buraya da koyabilirim, buraya da koyabilirim. Mesela böyle koydum diyelim. Sonra bu klavyeyi alıp böyle bu şekilde böyle koyup burada böyle tık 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 çalışabilirim mesela. Dur şunu açayım. Açtım. Şimdi böyle, bak mesela şurada mavi çerçeveyi gördünüz mü? Bakın bakın. Pıt yaptım, diğer şeye geçtim. Harika bir şey. Teknoloji ya.
Tecnologia.
Hani gerçekten çok iyi. Neyse dur tık yapayım. Bakın direkt anında gidiyor. Bir de bu e, kısa yol tuşları falan da çalışıyor.
Yok ya. Allah Allah. Vay be. Allah Allah. Oo.
Tamam mı? Çok harika yani, harika bir ürün. Gerçekten. Ve mesela bunu böyle buradan buraya tekrar pıt yapıp şuradaki tamamen mıknatıslı alanı getirip bunu böyle pıt diye de koyabilirim. Ve böyle daha nizami bir görüntüye de sahip aynı zamanda. Birazcık da şöyle çekeyim. Hani şöyle. Bir de dokusu böyle görünür mü acaba dokusu? Galiba görünmez. Bilmiyorum ama deniyorum şu an.
Her neyse, sonuç olarak ay bir dakika. Dokusu falan mükemmel. Harika bir ürün. Eğer sizin de Samsung tabletiniz, cartın curtunuz varsa ben bundan çok okeyim. İsterseniz link bırakabilirim aşağıya. Her neyse öyle yani bayıldım. Rengine, cartına, curtuna, her şeyine bayıldım yani. Yani kısacası mükemmel bir ürün. İşte bayıldım. Bayıldım. Gerçekten bayıldım. Öyle. Çok mutluyum. Yani iki gündür falan bunu bekliyordum. O yüzden artık mutlu bir insanım. Daha mutlu bir insanım. Şimdi dönem projem hakkında çalışmaya başlamam lazım. Ama tablet kılıfımın, klavyemin şarjı bile var yani. Kılıfın değil tabii ki. Neyse. İşte kızlar böyle küçük şeylerden mutlular arkadaşlar. Neyse.